Bir yer var, derinlerde bir yerde. Kimsenin bakmaya cesaret edemediği, senin bile zaman zaman varlığını reddettiğin bir yer. Orada susturulmuş bir çocuk oturuyor. Yıllardır bekliyor. Birinin gelip onu anlayacağını, onu kurtaracağını, ona geçti diyeceğini hayal ediyor. Ama sen büyüdün. Zaman geçti. Bedenin değişti, sesin değişti, çevrendeki her şey değişti ama onun bekleyişi değişmedi. Ve işte bu videoda tam da o çocuğa sesleneceğiz. Ona ama aynı zamanda sana. Çünkü ikiniz aslında hep birdiniz. Eğer buradaysan bir şeyler seni çekti. Belki içinde bir boşluk, belki tanımlayamadığın bir kırıklık, belki kimsenin göremediği ama senin hissettiğin bir yük. Ve ben sana bir sır vereyim mi? Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde o yükün adını koyabileceksin. Yıllardır seni durduran o görünmez zincirin nereden geldiğini anlayacaksın. Ama bu yumuşak bir yolculuk olmayacak. Ruhuna masal anlatmayacağım. Sana sarılıp her şey yoluna girecek demeyeceğim. Çünkü bazen en derin şifa, en sarsıcı yüzleşmeyle başlar. Bu videoda kal. Çünkü sonunda bir kapı açılacak. Sadece annene değil, kendinle de yeni bir ilişki kurmanın kapısı. Ve belki de ilk kez kendi iç sesini gerçekten duymaya başlayacaksın. Ama önce senden bir şey isteyeceğim. Eğer bu söylediklerim sende bir şey kıpırdattıysa, şimdi tam bu anda bu videoyu beğen ve abone ol. Çünkü bu yolculuk kolay değil ama birlikte yürürsek daha katlanılır. Ve şimdi artık saklanma zamanı değil, kendimize bakma zamanı. Biliyor musun, yıllardır hep dışarıya baktın, seni kıranları suçladın, seni anlamayanlara öfkelendin, seni terk edenleri affedemedin. Ama hiçbir şey seni annene baktığın gibi içten içe parçalayıp sonra da aynı içtenlikle affettiremedi kendini. Anne, tek bir kelime ama içinde öyle bir karmaşa taşıyor ki hem güven, hem korku, hem sevgi, hem hayal kırıklığı, hem özlem, hem öfke. İşte bu çelişkiler yığını yüzünden birçok insan yıllar boyunca gerçek duygularını bile anlayamadan yaşayıp gidiyor. Ve Carl Jung'un söylediği gibi annen sadece seni doğuran kişi değil, o ruhunun derinliklerine kazınmış bir arketip. Ama asıl sorun şu, o arketip senin gölgen olabilir ve eğer yüzleşmezsen hayatının her köşesine sızar. Bunu fark etmek kolay değil çünkü bazen birini sevmek onun seni nasıl yaraladığını görmene engel olur. Ama şunu bil, seni yaralayan belki de annenin kendisi değil, onun sende bıraktığı iz ve eğer bu izi silmek istiyorsan önce onu gerçekten görmelisin. İşte burada başlıyor asıl yolculuk. Çünkü o iz senin kararlarında yaşıyor. İlişkilerinde, sınırlarında, utancında, beklentilerinde, sadece çocukken değil, şimdi de. Ne zaman birinden onay bekliyorsan, ne zaman biri seni görsün diye çabalıyorsan, aslında o anne figürüne sesleniyorsun. Bak ben buradayım. Bu kez beni sev. Bu kez beni fark et.
Ama o ses gerçek hayatta değil, içinde yankılanıyor. Ve en tehlikelisi bu sesin senin olmadığını fark etmemek. Onu sen sandığın sürece onunla bütünleşirsin, onunla yaşarsın, onunla karar verirsin, onunla ilişkiler kurarsın ve bir gün kendini annenin bir kopyası gibi hissetmeye başlarsın. Bu yüzden Carl Jung bu durumu anne kompleksi olarak adlandırdı. Çünkü bu bir psikolojik tanım değil sadece. Bu duygusal bir hapishane, görünmeyen ama çok gerçek bir parmaklıklar bütünü. Ve işte bu yüzden belki de şimdiye kadar aldığın tüm kararlar onun gözlerinin içinde kaybolmuş o küçük çocuğun kararlarıydı. Oysa artık sen bir yetişkinsin ama içinde hala bir çocuk var. Annesinden bir cümle bekleyen, bir teselli, bir övgü, bir bakış ve bu cümleyi hiçbir zaman duymayacağını bilmek acıtıyor. Evet, ama aynı zamanda özgürleştiriyor. Çünkü o cümle gelmeyecek. Artık senin söylemen gerekiyor kendine. Şimdi sana sormam gereken soru şu. Bunu yapmaya hazır mısın? O eski umutları, o karşılanmamış ihtiyaçları, artık geleceği olmayan o hayalleri bırakmaya hazır mısın? Çünkü iyileşme annenden değil, onun hayalini beklemekten vazgeçtiğinde başlar. O figürü ya ilahlaştırarak ya da şeytanlaştırarak değil, olduğu haliyle görerek başlar. O da bir insandı, kırılmıştı. Belki seni sevebilmenin yolunu bilmiyordu. Belki kimse ona sevilmeyi öğretmemişti. Ve evet, bu onu haklı çıkarmaz ama seni özgürleştirir. Çünkü artık suçlamakla değil, anlamakla iyileşebilirsin. İşte burada kısa bir dur. Şu anda izlediğin bu videoda eğer kendini bir noktada yakaladıysan, bir düşünceye saplanıp kaldıysan sana şunu soracağım. Hayatının hangi anları annenin bakışını kazanmak için verdiğin savaşlarla şekillendi? Hangi kararlar onun yokluğuna bir cevap olarak doğdu? Ve şimdi bu videonun yorumlarına gel, aşağıya şu cümleyi yaz. Ben kalıbın sonuyum. Çünkü bu yolculuk sadece izlemekle bitmiyor. Yazmakla, söylemekle, tanık olmakla güçleniyor. Biz burada sadece konuşmuyoruz. Bir zinciri kırıyoruz. Biliyor musun, bazen en ağır yükler görünmeyenlerdir. Adı konmamış hisler, bastırılmış anılar, çocukken öğrenip yetişkinliğinde tekrarladığın davranış kalıpları. Hepsi o kadar içselleşmiştir ki artık sen sandığın şeyin kendin değil, bir başkasının hayal kırıklığına verdiğin şekil olduğunu fark etmezsin. Ve burada Carl Jung'un görünmeyen sadakat dediği o karanlık ama tanıdık bağı devreye girer. Çünkü ruh çoğu zaman mantığın bile kavrayamayacağı derin bir bağlılıkla geçmişin zincirine bağlanır. Sen farkında olmadan bir yemin ettin, bir söz verdin.
Annem mutsuzsa ben de mutlu olamam. O acı çekerken ben rahat hissedemem. Ondan daha iyi olamam. Belki bu cümleleri hiç söylemedin ama davranışlarınla, seçimlerinle bu bağı yeniden ve yeniden kurdun. Ve işte bu yüzden her yükselişinde bir düşüş yaşadın. Kendine iyi davrandığın her anda suçluluk hissettin. Çünkü zihninin derinliklerinde o eski anlaşmanın izleri var. Senden daha özgür olursam sana ihanet etmiş olurum. Ama bu gerçek değil. Bu sadece kalıtsal bir yük. Sadece bir çocuğun sevgisini kanıtlamak için kurduğu bir illüzyon. Şimdi sor kendine, bu hayat kimin hayatı? Kim için üzülüyorsun? Kimin adına kendinden vazgeçiyorsun? Kimin acısını taşımaya devam ediyorsun? Gerçekten sen misin o acının sahibi? Yoksa sadece annene duyduğun sadakatle, onun tamamlayamadığı hikayeyi sırtlanıp kendi hayatını erteleyen misin? Eğer buysa bil ki artık o yükü bırakma zamanın geldi. Çünkü kimseyi iyileştirmek adına kendini tüketmek zorunda değilsin. Onun hayatını yaşamak zorunda değilsin. Onun kalıplarında sıkışıp kalmak zorunda değilsin. Yüzleşmek kolay değil biliyorum. Özellikle en yakın bildiğin figürle, seni büyüten, besleyen, koruyan ya da tam tersi seni eksik bırakan, görmeyen, bastıran figürle. Ama gerçek şu ki seni en çok etkileyen figür, en çok görmezden geldiğin olur. Ve annenle olan ilişki sadece geçmişte kalmadı, bugününü hatta geleceğini bile şekillendirmeye devam ediyor. Her hayır diyemediğin yerde, her yanlış partner seçiminde, her sabote ettiğin başarıda onun gölgesi var. Çünkü onu içselleştirdin. Çünkü onun sesi senin iç sesin oldu. Artık bu sesi tanımanın vakti geldi. Hani bir iç ses var ya, yetersizsin diyen, geç kaldın diyen, daha fazlasını hak etmiyorsun diyen, işte o ses senin değil. O, annenin eksik kalan sevgisinin yankısı, onun yaşadığı hayal kırıklıklarının kodu. Ve sen bunu kendi gerçekliğin sandın. Belki de bu yüzden hala kendine güvenemiyorsun. Hala başarıyı hak etmiyor gibi hissediyorsun. Hala biri seni terk ettiğinde bütün değerin sarsılıyor. Ama şunu unutma. O terk ediliş bugünün değil. O ilk seferin yankısı. O ilk suskunluğun, ilk boş bakışın, ilk görülmeme halinin içinden büyüyen bir ağrı. Şimdi derin bir nefes al. Gerçekten burada ol. Çünkü şu an senin için bir eşik. Geçmişin yankılarından çıkıp bugünü şekillendirme eşiği. Kendine yeni bir anne olmak için, kendini yeni bir sevgi diliyle sarmalamak için. Artık başkalarının sana veremediği şeyi beklemeyi bırakmanın zamanı geldi. Kimse sana seni affetme izni vermeyecek. Kimse gelip seni kurtarmayacak. Çünkü senin içindeki o çocuk tek bir kişiyi bekliyor, seni. İyileşme dış dünyada başlamaz. Kırgınlıklar çözülse bile içindeki savaş bitmez. Çünkü asıl savaş içsel figürle, annenin gölgesiyle, senin gövdende yaşayan hayaletiyle. Ve bu savaşın bir kazananı yok. Ancak bir barışı olabilir. Ama o barış susarak gelmez, bastırarak hiç gelmez. Gerçekle, dürüstlükle ve cesaretle gelir.
Ben artık o çocuk değilim diyebildiğinde gelir. Ben artık seni beklemiyorum dediğinde başlar. Şimdi bu cümleyi kendine sessizce fısılda, ben artık seni beklemiyorum. Bunu söylerken kalbin sıkışabilir, gözlerin dolabilir. Ama bu cümle bir son değil, bir başlangıç. O bekleyişin bitişi özgürlüğün kapısıdır. Ve bu kapıdan geçtikten sonra seni yepyeni bir sorumluluk bekliyor. Kendine iyi bakma sorumluluğu, kendine sevecen olma sorumluluğu, kendine dürüst olma sorumluluğu. Yani o içsel anneliği inşa etme görevi. Çünkü artık seni yaralayan değil, seni iyileştiren bir iç ses kurmalısın. O ses güçlü olmayı değil, nazik olmayı öğretmeli. O ses koşulsuz sevgiyle konuşmalı. O ses seni susturmamalı, seni duymalı. Belki ilk başta bu sesi oluşturmak zordur. Belki yıllardır duyduğun iç ses o kadar gürültülüdür ki bu yeni sesi duyamazsın. Ama o ses var ve sen izin verdikçe güçlenecek. Tıpkı kaslar gibi, tıpkı kalp gibi, tıpkı güven gibi. Çünkü güven en çok kendinle kurduğun ilişkide büyür. Kendine verdiğin sözlerde, kendine ettiğin şefkatli cümlelerde. Zihnin bir labirenttir. Bazen sandığından daha karanlık, bazen seni bile tanıyamayacağın kadar karmaşık. Ama en karmaşık köşe, seni en çok sevenin hayaletini sakladığın yerdedir. Orada annenin gözleriyle kendine bakarsın. Onun ses tonuyla yargılarsın. Onun onayını almaya çalışırken kendi sesini boğarsın ve yıllarca bunun farkına bile varmadan yaşarsın. Bazen dışarıdan gelen bir söz değil, içeride yankılanan bir ses durdurur seni. Kimsenin duymadığı, seninle geceleri konuşan o ses, yetersizsin, geç kaldın, bunu hak etmiyorsun. Ve sen bu sesin nereden geldiğini bilmeden ona hak verirsin. Çünkü çocukken biri bu cümleleri yüksek sesle söylemese bile hissettirdi. Ve sen o hissi içselleştirdin. O ses artık dışarıdan değil, içeriden gelir oldu. Çünkü çoğu zaman acı tanıdık olduğunda tehlikeli olduğunu unutursun. Ve tanıdık olan şey seni güvende hissettirir. Ta ki bir gün o tanıdık zincirin seni adım bile atamayacak hale getirdiğini fark edene kadar. O gün geldiğinde başını kaldırırsın, etrafına bakarsın. Benim hayatım neden hep aynı döngüde sıkışıyor dersin. Her seferinde aynı kişilikleri çektiğini, aynı hayal kırıklıklarını yaşadığını, aynı noktada kendini sabote ettiğini anlarsın. Ve sonra sessizce içinden bir cümle yükselir. Belki bu bana ait değil. İşte bu uyanışın başıdır. Çünkü görünmeyen sadakat çoğu zaman aşk gibi giyinir. Annene duyduğun sevgiyle karışır ve bu karışım seni yanıltır. Çünkü sevgiyle zinciri ayırt etmek zordur. Senden daha iyi olmam dediğin o sessiz söz, onun acısını paylaşmak için değil, senin hayatını durdurmak içindir. Belki de bu yüzden hep yarım kaldın, hep bir adım geride, hep kendine ait olmayan bir yükle dizlerinin üstünde kaldın.
Ama artık kalkma zamanı geldi. Artık bu sadakati sevgiyle çözme zamanı. Ve çözüm öfke değil, kopmak değil, isyan değil, sessiz bir teslimiyet de değil. Çözüm farkındalık. İçinden bir sesle sevgiyle kabul ederek "Anne, ben senin hikayeni taşımıyorum" diyebilmek. Bu cümleyi suçlulukla değil, onurla kurabilmek. Çünkü seni sevmek onun gibi olmak zorunda değil. Onun izinden yürümek zorunda değil. Onu aşmak bir ihanet değil, bir şifadır. Çünkü gerçek şükran sana verilen hayatı tam yaşamakla olur. Tam kendi sesinle, tam kendi ışığınla, tam kendi gücünle. Ama bu güç dışarıda bir yerlerde seni beklemiyor. Bu güç senin onu aramaktan vazgeçtiğin anda ortaya çıkıyor. Yani beklemeyi bıraktığında. Onun seni onaylamasını, onun sana sarılmasını, onun nihayet gurur duyuyorum demesini beklemeyi bıraktığında. Ve o gün geldiğinde içinden bir başka ses yükselir. Şimdi benim sıram. İşte bu sıralama değişimi bütün hikayeyi değiştirir. Çünkü artık annenin çocuğu olarak değil, kendi hayatının sahibi olarak yürümeye başlarsın. Bu kolay olmaz. Her adımda eski sesler seni çağırır. Eski suçluluk, eski korku, eski yetersizlik yankılanır. Ama sen bilirsin ki bu yankılar geçmişten geliyor. Artık senin değil. Artık onlara cevap vermek zorunda değilsin. Ama dikkat et. Çünkü sistem seni geri çekmek ister. İçindeki eski yapı senin yeniden susmanı ister. Aynı davranışları tekrar etmeni ister. Aynı kişilere geri dönmeni, aynı duygulara tutunmanı. Çünkü o sistem yıllarca seni ayakta tutmuştur. Ama şimdi artık seni durduran şeydir. Ve seni durduran her şey gözünün içine bakıp şu soruyu sorar. Gerçekten kendin olmaya hazır mısın? Bu soruya evet demek bir fedakarlık ister. Acının konforunu bırakmak, hikayenin kurbanını uğurlamak, annenin çocuğu olmaktan çıkıp kendi içindeki anneye yer açmak. Ve işte burada yeni bir varlık başlar. İçsel ebeveynlik dediğimiz o devrimsel yapı. Kendine sarılmak, kendini onaylamak, kendine koşulsuz şefkatle yaklaşmak. Bu devrim sessizdir. Kimse bilmez, kimse alkışlamaz ama içten içe hayatının yönünü değiştirir. İçinden kırılmış bir çocuk çıkar ama aynı zamanda yeni bir yetişkin de doğar. Kendini ilk kez duyan bir yetişkin. Onu reddetmeyen, ona ceza vermeyen, onu değiştirmeye çalışmayan bir figür. Sadece yanında duran, sadece dinleyen, sadece orada olan. Çünkü iyileşmenin ilk adımı budur. Var olmak, kendi yanında durmak, kendine alan açmak. Ve evet, bazen o çocuk ağlar, bazen bağırır, bazen yalnızım der. Neden kimse beni sevmiyor der. Ama sen artık ona sadece şunu söyleyebilirsin. Ben buradayım ve gitmeyeceğim. Bu cümle annenin asla söyleyemediği ama senin kendine vermen gereken en büyük hediyedir. Ben buradayım ve gitmeyeceğim.
Bu cümleyle birlikte geçmişin titreşimi yavaş yavaş çözülmeye başlar. Gölge şekil değiştirir. Hayalet bir insana dönüşür ve ilk kez gerçekten sana ait olan bir hayat başlar. Carl Jung'un dediği gibi içselleştirilmiş anne figürü seni ya sarar ya da boğar. Ve eğer senin içinde yankılanan ses seni sürekli eleştiriyorsa, sana merhamet etmek yerine seni yargılıyorsa, o ses artık senin annenin sesi değildir. O, senin içindeki olumsuz iç annenin sesidir. Ve bu sesi söküp atamazsın. Onunla savaşamazsın ama onu dönüştürebilirsin. Onu dinleyerek, onun neyi tekrar ettiğini fark ederek. Çünkü direnç sürdükçe acı kalır. Ama gözlem başladığında değişim de başlar. Bir dahaki sefere o ses tekrar konuştuğunda, neden böyle yaptın dediğinde dur ve sor, sen kime aitsin? Bu ses ilk kimden geldi? Bu bana mı ait yoksa bana öğretilmiş bir yük mü? Ve o zaman göreceksin, o ses senin değil. O ses seni büyütmedi. O seni korumadı. O sadece seni kendi kendine cezalandırmaya programladı. Ve bunu fark ettiğinde seni en çok sabote edenin aslında dış dünya değil, kendi iç dünyan olduğunu anlayacaksın. Otoriter, soğuk sevgisini koşullara bağlayan o eski iç figür artık senin içinde kendini tekrar ediyor. Belki de bu yüzden her başarılı adımından sonra suçluluk duyuyorsun. Belki de bu yüzden biri seni sevmeye başladığında uzaklaşıyorsun. Çünkü o iç anne sevilmeye değer olmadığını fısıldamaya devam ediyor. Ama artık susması gerekiyor. Çünkü o sesin yerine bir başkası geçmeli. Nazik bir ses, anlayışlı, sabırlı, sorun değil diyebilen, ben senin yanındayım diyebilen. Çünkü o ses geldikçe sen de yeniden doğacaksın. O ses seni büyütecek. Bu kez hak ettiğin gibi. Peki bunu nasıl yapacaksın? Nasıl bir devrim başlatacaksın kendi içinde? İlk adım fark etmektir. Kendini reddettiğin anları fark et. Bir hata yaptığında kendine nasıl davrandığını gözlemle. Bir şey istediğinde bunu talep ederken hissettiğin suçluluğu fark et. İyiyken neden rahatsız hissettiğini, seni mutlu eden şeylerden neden uzaklaştığını fark et. Çünkü bu anların hepsi içsel sabotajcının ayak izleridir. Ve sonra sor kendine, kendimle gerçekten nasıl konuşuyorum? Bir çocuğa böyle mi davranırdım? Sevdiğim birine böyle mi yaklaşırdım? Onu ağladığında susturur muydum? Düşerken bağırır mıydım? Hayır. Sarılırdım. Beklerdim. Gözlerinin içine bakardım. Onun yanındayım derdim. Ve şimdi artık o çocuğun sen olduğunu hatırla. Yalnız hissettiğinde kendini suçlama. Yorulduğunda kendini itme. Hata yaptığında kendini küçültme. Hissettiğinde utanma. Bu yeni dilin temeli budur. Öz şefkat ama gösterişli değil. Basit, sessiz ama devrimsel. Çünkü senin sistemin bunu bilmiyor. Senin zihnin yıllarca ceza sisteminde büyüdü. Koşullu sevgiyle, başarıyla ölçülen değerle, suskunlukla gelen onayla büyüdü. Ama artık başka bir yapı kurmalısın.
Bu yapı senin, sadece senin eserin olacak. Belki bu yeni sesi duyduğunda başta inanmayacaksın. Ben değerliyim demek sahte gelecek. Hak ediyorum diyemeyeceksin. Çünkü eski yazılım direnç gösterecek. O eski iç anne tahtını kolay kolay bırakmaz. Ama sen kararlı olursan her tekrarında biraz daha zayıflar. Her dur dediğinde biraz daha geri çekilir. Ve bir gün sustuğunda, işte o gün ilk kez gerçekten kendi sesini duyarsın. Ve bu sesi duyduğunda dünya da değişir. Çünkü kendinle nasıl konuştuğun, dünyayı nasıl gördüğünü belirler. Ve sen kendine şefkatle davrandığında dünya da sana karşı yumuşar. Çünkü artık dışarıdan değil, içeriden inşa edilen bir sevgi taşırsın. Ve bu sevgi kimse tarafından yıkılamaz. Belki kimse fark etmeyecek senin bu dönüşümünü. Belki bunu yaparken yalnız hissedeceksin. Ama bir gün birine sadece kendi varlığınla ilham verdiğini göreceksin. Onu düzeltmeden, onu yargılamadan sadece olduğun halinle bir şeyleri değiştirdiğini fark edeceksin. İşte o zaman anlayacaksın. Bu yumuşak, sessiz, görünmez devrim en büyük devrimdi. Ve şimdi buradasın. Bu noktaya geldin. Kendinle yeniden tanışmaya, içindeki en karanlık sesi tanımaya, onu dönüştürmeye ve belki de ilk kez gerçekten duymaya. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Bu anı hafife alma. Şu anda hayatının yönünü değiştirme potansiyeline sahipsin. Ve bunu sadece izleyerek değil, karar vererek gerçekleştirebilirsin. Biliyor musun, bir noktada dönüşüm sessizlikle başlar. Ne bağırışlar, ne kanıtlamalar, ne artık değiştim nidaları. Sadece içten gelen derin bir sükunetle. O kadar sade bir sükunet ki sen bile önce garipsersin. Çünkü içindeki o eski ses yıllarca seni bir savaşta tuttu. Hep bir şeyleri başarmalıydın. Hep bir şeyleri kanıtlamalıydın. Hep bir şeyler eksikti. Ama şimdi artık eksik olanın peşinde değil, içinden doğacak olanın yanındasın. Kendi içindeki ebeveynliğin artık seni suçlamıyor, seni koşullandırmıyor, seni yargılamıyor. Şimdi kendine bakıyorsun. İlk kez tarafsızca, ilk kez şefkatle, ilk kez içindeki o küçük çocuğu tutacak cesaretin var. Çünkü artık o çocuk senin düşmanın değil. Seni aşağı çeken, sabote eden, durduran bir taraf değil, o sadece duyulmak isteyen bir taraf. Ve sen onu duydukça o da sakinleşiyor. Çünkü en büyük öfke bile en derin ilgisizlikten doğar. Ama şimdi sen oradasın, onunla, kendinle. Ve bak, yıllardır seni korkutan o cümle artık bir tehdit değil. Artık kimse gelmeyecek. Evet, kimse gelmeyecek. Ama bu artık bir felaket değil. Çünkü sen geldin, kendine geldin. Ve bu geliş en büyük kurtarıştır, en büyük mucize. Çünkü dışarıdan gelen hiçbir şey senin içindeki boşluğu doldurmaz. O boşluk içinden uzattığın ellerle dolar. Kendine dokunduğun, kendine inandığın, kendine ben buradayım dediğin anda.
Şimdi dönüp baktığında anlayacaksın. Bu yol hep seni çağırmış. Her hayal kırıklığında, her terk edilişte, her yalnız kalışında bir kapı aralanmış. Ama sen o kapıya değil, kapının önünde duran kişilere bakmışsın. Onlar açsın diye beklemişsin. Oysa kapı hep içeriden açılıyordu. Ve şimdi o kapıdan geçiyorsun. Kalbinde bir kararlılıkla, elinde artık geçmişin zincirleri değil, kendi ellerinle dövdüğün bir anahtarla. Kendi dilini yazıyorsun artık. Sevgiyi yeniden tanımlıyorsun. Artık koşulsuz olanı beklemiyor, onu inşa ediyorsun. Artık eksik olanı değil, var olanı büyütüyorsun. Çünkü anlamak değiştirmekten büyüktür. Kendini anlamaya başladığında zaten her şey değişir. Ve şimdi artık anne dediğin figür dışarıda değil, içeride. Kendi içsel annen, kendi şefkatli sesin, kendi sabırlı tarafın, kendi anlayışın. O sana zaman tanır, o seni sabote etmez, o seni koşulsuzca dinler. Onunla birlikte artık başkalarından dilenmediğin sevgiyi kendine verebilirsin. Çünkü bu artık senin alanın. İşte burası gerçek özgürlüğün başladığı yer ve bu özgürlük yalnızlıktan değil, bilgelikten doğar. Geçmişi reddetmeden, geçmişin seni nasıl inşa ettiğini anlayarak doğar. Annenin seni ne kadar sevdiğinden değil, senin kendine nasıl yaklaştığından doğar. Çünkü artık şunu biliyorsun, en büyük miras sevgi değil, sevginin ne olduğunu hatırlama cesaretidir. Belki seni büyüten kişi yeterince sarılmadı. Belki hiç seninle gurur duyuyorum demedi. Belki seni bastırdı, kıyasladı, değersiz hissettirdi. Ama şimdi o kelimeleri ilk kez sen söylüyorsun kendine. Seninle gurur duyuyorum. Ne yaşadıysan yaşa, ben seni seviyorum. Sen artık benim sorumluluğumdasın ve seni yarım bırakmayacağım. Bu cümleleri dışarıdan kimse duymayacak. Kimse seni alkışlamayacak. Ama sen içindeki yankıyı duyacaksın. Ve işte o yankı seni dönüştürecek. Çünkü o yankı artık annenin sesi değil, senin sesin, yeni senin. Ve biliyorum, zor, kolay değil. Kimi sabahlar kalkmak zor, kimi geceler sessizlik fazla yüksek. Kimi zamanlar o eski kalıplar geri gelir, seni geri çekmek ister. Ama artık bir farkla, sen bunu fark ediyorsun. Artık seçiyorsun, artık otomatik değilsin, artık kurban değilsin, artık uyanıksın ve şunu unutma. Uyanan birini asla tekrar uyutamazsın. Ne geçmişin suçluluğu, ne annenin hayaleti, ne de kendi içindeki o eski sabote edici. Artık senin adımların bilinçli, artık senin seçimlerin farkında. Ve her gün kendine evet diyerek eskiye hayır diyorsun. Ve bu bir devrimdir. İçinde yeni bir kimlik doğdu. Henüz kimse bilmiyor. Belki sen bile tam tanımadın onu. Ama o burada, sessiz, güçlü, sevgi dolu. Network artık kendi hikayesini yazacak biri. Artık annenin hikayesini taşıyan değil, kendi hikayesini başlatan biri. Ve şimdi Bu videonun sonunda senden bir şey isteyeceğim. Bunu sadece benim için değil, kendin için yap. Eğer buraya kadar geldiysen, eğer bu cümleleri hissederek okuduysan, eğer içinin bir yerinde bir şey kıpırdadıysa, yorumlara sadece şunu yaz: ben kalıbın sonuyum. Çünkü bunu söyleyebilen biri artık aynı kişi değildir. Artık annesinin gölgesinde değil, kendi ışığında yürüyordur. Ve lütfen bu dönüşümü yalnız yapma. Eğer bu video sana dokunduysa, bir şey uyandırdıysa kendin için abone ol. Egonu eğlendirmek için değil, bilincini büyütmek için. Bu yol kolay değil ama yalnız yürünmek zorunda da değil. Çünkü bu kanalda seni sadece senin gibi hissedenler anlayacak. Ve bir gün biri senin yorumunu görecek ve diyecek ki ben de o zincirin sonuyum. Yolun açık olsun. Yeni seninle tanıştığım için mutluyum. Belki bir sonraki videoda görüşürüz. Belki görüşmeyiz. Çünkü sen kendini inşa etmekle meşgul olacaksın. Ve eğer bu cümleleri kalbinin bir yerinde hissettiysen artık kurtarıcının kim olduğunu biliyorsun. O sensin. Ve artık bu gerçeği hiçbir şey senden alamaz. Kendine bak, kendine sahip çık, kendine sarıl. Çünkü artık gerçekten evindesin.